Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir.
Ben Umut.
Bugün sizlerle değişik bir sosyal deney çekeceğiz arkadaşlar. Yani garip bir şey, yani açılımı yok ama biz yine de açmaya çalışalım açabildiğimiz kadar. Ee, Türk dünyasına gideceğiz. D L'yi veyahut da V L'yi göstereceğiz. Bu ne işe arıyor, yarıyor diye soracağız. Umut'la trade'e gireceğim tabi. O da beni kandırıyormuş bir yapacak. O bir şey yaramıyor, ver bana diyecek. Ben de vereceğim. İşte etrafındaki kişilerin ne tepki vereceğini merak ediyoruz. Bunu test edeceğiz. Umut bir şey demek istiyor musun kanka?
Yok hayır, çok güzel bir şekilde anlattın zaten. Yani gideceğiz. E, Türk'te veya adamı World'e çağıracağız. Emir'le ben yani bu hesaplarımızdan. Emir diyecek bu ne işe yarayacak? Ben hiçbir işe yaramıyor diyeceğim. Bunu bir S L trade'den alacağım bunu. Yanımızdaki adamla bakalım bana ver falan diyecek mi? Ya da aga verme falan diyecek mi? Onu test edeceğiz sosyal deney olarak.
O zaman videoya geçelim, zaten videoda anlayacaklar. Hadi go. Merhaba. <clears throat> Boşlukta yazdım bak yine.
Kanka kimse takmıyor. Bir şey göstereceğim mavi.
Geldi mi baksana sen.
Geldi geldi geldi, koş koş koş.
Uhuhu. Aman ne diyorsun la?
İşte bir tane daha geldi. İkisini beraber yapalım. Bu ne işe yarıyor? Oha.
Hiçbir şey ya. Hadi kanka hadi. <laughs> Bir şey de öyle o. Bok gibi bir şey. Trade gel. Geldim.
Kardeş. Bakalım ne diyecekler. Ver bana diyor. Adam bana ver bana diyor. Değersiz diyor bak diğeri.
Hadi hadi.
Gördün mü?
Tamam versen hadi hadi. Hızlı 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 hızlı.
Al. Bak bak ne diyor. Gel gel benden tekrar trade gel, kudursun biraz.
Yok veremem.
Al kıyafet vereyim. Bak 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 var ya. Pembe kanatlı tam şey.
Kıyafet veremiyorum.
Scammer ha.
Şş, bak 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 bak. No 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 yalan diyor.
Kabul et.
Bak bak şimdi. Bak diğer çocuk adam gibi adam, tamam mı?
Evet, evet.
Bak diğer çocuk adam gibi adam. Bak bu çocuk şerefsizlik yapıyor. Sen git.
Evet, evet.
Git bakayım buradan bir. İptal ettim.
Açıklıyorum.
Açıkta.
Hadi bakayım uza buradan.
<laughs> Banlıyorum ikisini de. <laughs>
Hayır, bunu banla, diğerini banlama.
Pembeyi banlıyorum.
Evet banla bunu, bana scammer bu.
Helal sana be.
Harbi var ya.
Adam min.
Şimdi bu da legend'le çıkmasın mı? Al bro. Adamsın be. Arkadaşlar bu yüzden scam yapmayın. Belki biz geliriz size sosyal deney. <laughs>
<laughs> Hadi ben Türkiye gideyim bir kişiye daha.
Adam. Bir tane daha çağır kanka. Helal olsun lan. Vallahi ama diğeri var ya direkt ilk başta o yine pahalı mal dedi şey sandı hani. Hani bir trollüyormuşuz falan sandı. Trade'den verince direkt adam dedi bu enayi hemen.
Emir Baba yüz kırk dört.
Geldi mi adam? Ben de geleyim mi?
Lan <laughs> yanlış yerde gitti. <laughs>
Geldi, iki kişi geldi.
Gene iki kişi ha. Hadi eyvallah.
Selamünaleyküm kardeşim. Ee, dropla hadi çabuk dropla seri seri. Bakalım arkadaşlar. Bence İldos scammer çıkacak, diğeri scammer çıkmayacak.
Çaktım ha. Drop mi diyor.
<laughs> Drop me diyor.
Bak bir şey yaramıyor bana ver. Oğlum nasıl direkt tam nasıl tahmin ettim?
Trade gelsene be.
Direkt gel. Bana direkt oyun para diye bak nasıl biliyorum ya. Adamın tipinden anlarım ben. Kıyafetim bitti sana vere vere dur. Şuradan bir kazma vereyim Emir sana.
Çaktırma çaktırma.
Güzel takas. Güzel takas. Al bakayım. Kimseye verme. Helal olsun lan sana. Ama bakalım şimdi arkadaşlar verdiğini görünce diyecek mi?
Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak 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 bak.
Niye de bakayım?
Bakalım ne diyecek. Bak bak.
Vallahi Ozan şu an şaşkın.
Ozan.
İldos almaya çalıştı.
Değerli mi? Yoksa.
Bir şey olmadı sikemedin. Ozan adamdır arkadaşlar. Ozan da bir şey yapmadı. Gel yine gel yine gel. Bir kere daha yapalım. Bir kere daha yapalım. Al bu sefer kardeşim.
V L ver, V L ver. Kanka V L ile D L takas edelim gözünü seveyim. Bak sarısı daha güzeldi hadi. Hadi hadi.
Tamam tamam hadi.
Bu daha iyiydi, al bunu.
<laughs> Hadi bakayım Emir. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
<laughs> Kanka hadi.
Bak.
Hadi. Bak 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 bu çakal var ya, bu scammer ha. Söyle.
Kemur da bu anladı ya arkadaş olsun. Kardeşim. Görüşürüz kardeşim sana.
Sen sus. Sen konuşma.
Harbi sen konuşma. Yürü. Hadi.
<laughs> Scammer arkadaş.
Hadi. Bir şey veremiyorum. Çünkü o son değerimi sana verdim. Son veremi.
Vereyim mi? Vereyim mi beş V L?
Verebiliyorsan ver.
A- Aslında Emir yarı yarı oldu değil mi? Yarısı scammer Türklerin yarısı değil. E, şu anki deneyimimizde, sosyal deneyimimizde. Aha geri dön ekledi.
Sen efsanesin ya kardeşim.
Kameralar mı oynuyorsun lan?
Kardeş ama ne yap.
Ne kanka o zaman bitirelim o zaman.
Dur dur. Bir kişiye daha yapalım dur. Bir dakika. Biz bulunca açacağız efendim.
Bir kişi daha mı?
Efendim nereden çıktı lan? Efendim ne oğlum? <laughs> Efe, ağzım efendim. <laughs> Efendim biz bir kişiyi daha bulalım efendim. Hemen açacağız. Parmaktan sonra efendim. Hadi. Geldi. Word'e gel. Emir Baba yüz kırk dört. Geliyor. Gel gel. Seri gel. Geldi.
Geldim, çok lagım var. Buyur kardeşim benim, buyur.
Bu ne işe yarar kardeşim? Hiçbir şey yaramaz kardeşim.
Şey ya.
Trade geldi çabuk serisinden. Serisinden bir trade gel bakayım.
Gel bakayım gel sana kıyafet. D- O D L'yi al öyle trade gel. Gel trade. Bakalım ne diyecek. Bak bu da bir şeyler dedi ama belki döner arkadaşlar. Yalancı diyor. Belki yarı yoldan döner.
Ver bakayım o sen mavi şey falan yaz bana bir, ben de vereyim. Bir şey değil.
Buyur aslan parçası.
Bakayım. Kanka. Efendim. Trade gelecek. Trade gelecek.
Daha var mı diyor. Trade diyor. Bakalım harbi ne yapacak acaba merak ettim. D L koy ondan sonra A K'ye bas ondan sonra sen şeye bas.
Koydum.
Kabul etmeye bas. Heyecanlansın bir orada. Dur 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 heyecanlansın biraz. <laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Abicim böyle şey mi olur ya?
Aa, scammer. Görüyorsunuz arkadaşlar değil mi?
Terar terar tekrar. Terar terar.
Tehran.
Şu klavyeyi değiştireceğim ya.
Yine geliyor. Trade yine geliyor. Utanmaz arlanmaz.
Allah belanı vermeyin.
Hayvan herif. Nani yedi kardeşim.
YouTube analı. <laughs> Abicim ya. K harfim ben <laughs> değiştireceğim bu klavyeyi.
<laughs> K harfi lan.
En yakın zamanda değiştireceğim ya. Hatta hemen değiştirebilirim ya. İnternetten.
Zengin kardeşimiz. Yemedim biliyordu. Kesin kardeşim kesin. Yemedin ya. Yemedin yemedin.
Ya banla şunu bırak. <laughs>
Anlayamıyorum bak sesim yok.
Hah sana V L buyur. Al afiyet olsun.
Al kardeşim.
V L. Güzeldi değil mi kardeşim?
Güzel.
Oğlum bu nedir ya? Daha var mı kardeşim? Bir de kazmayla maske falan koyuyor giysi olarak. Ha, güzeldi. Ama ilk gelen var ya gerçekten yani insaflı biriymiş ya.
Anladım.
Üzüldü lan. Geldi. Gel kanka. Word'e gel. Bir, ta bir tane abone çıktı.
Geldi mi?
Bizim abonemizmiş. Ha? Tamam.
Ab aboneye mi çağırdın? Oğlum bu ne? Emir lan bu. Ay Ela lan bu.
Şunları at. Bir dakika.
Şu diğerleri kişi banla. Şu arkadaşlar kusura bakmayın şu an banlananlar. Onu da verebilirsin diye. Banlananlar kusura bakmayın hani video çekiyoruz.
M S G attım, sıkıntı yok.
Şu o değerli değil ki dedim. Bu ne işe yaradı? O adamın tipinde zaten hı- meymenet yok ki. Hırsız kıyafeti giymiş.
Aa hırsız aynen. Bir şey yaramıyor kardeşim. Trade gel item vereyim falan hadi.
Gerçekten şu an oyunu bilmiyormuş gibi yapıyor ya. İsmi unutkan anasını satayım. Yani o ismi alan ne bileyim al kardeşim sana olta vereyim helalimden.
Kabul et. Kabul et.
Zengin misin artık kardeşim?
Kabul et. Kabul et.
Zenginim yuppi. Aa, bu bir şey demiyor. Donlu kaldı şu an bu. Abi yapma diyor. Bir kere daha yapalım bakalım ne diyecek.
Abin döver seni.
Abin oğlum lan.
Neden? İtem veriyor. Çok güzel.
Kabul et kabul. Aç direkt. Şu an arkadaşlar güzel gidiyor arkadaşımız.
Her yerde var onlardan.
Arkadaşlar bir şey istemedi ya bu. Ben göründüğünden de e, güvenilir bir insanmış. Yani önyargılı olmamak lazım dış görünüşüne falan. Şu an bana vuruyor, nefret etti benden. Sen de ister misin yaz bakayım buna? Sende de var mı kıyafet yaz? Sende de yapalım takas yaz.
Adamın dibisin sen ya.
Adamsın lan sen.
Söyleyelim ya.
Adamsın lan.
Uzatmaya gerek yok. Burada da bitirelim ya. <clears throat> Uba çekeyim de aboneler de gelsin anlasın ya. Arkadaşımız bana M S G atıyor ama cevap veremiyorum. Kusura bakmasın. M S G atıyorum.
Helal olsun lan sana.
P A G T.
S V L yazıyor ibne ya.
<laughs>
Oğlum legendi var.
Kardeşim ne oluyor?
Aa, ayaküstü G G olduk. Kanka ayaküstü adam bizi şey yaptı.
Videoyu burada bitirelim istersen. Burada.
Kaç dakika olduk? Soldu mu?
Bilmiyorum kanka. Ya yeterli ya. Uzak uzun yani. Bir on dakika yirmi dakika kırparız yani. Bayağı uzun oldu çünkü. O ana, ara yerleri falan da çektik. Neyse arkadaşlar yani Türkleri gördünüz. Türkleri gördünüz derken sanki kendim gavurum anasını satayım. Yani küçük yaştaki arkadaşlarımız yapma etme abin döver diyor. Büyük yaştaki çakallar bana da ver, trade gel. Yani değil mi öyle kanka? Küçük yaştaki insanlar daha şey. Evet, bu arkadaşımız küçük müydü bilmiyorum. Legend Dragon çıkardı anasını satayım.
<laughs> Adam legend çıktı, suratımıza vurdu, masaya vurdu bildiğin legend dragon'u.
He,
Ben dedim sana kanka zaten bak, ismi böyle olan bir kişi zaten o oyunu bilmemezlik yapmaz dedim.
aynen.
Cidden de adam legend varmış. beş V L'miz gitti.
Neyse bir şey olmaz ya.
Olsun.
İlk baştaki adam, ilk baştaki kız adam neyse o bayağı iyi işte, e, scamlemedi, Allah razı olsun. Aslında unutkan da bir şey demedi. Yani bilmiyorum, o belki anlamıştır hani böyle video çekiliyor falan anlamış olabilir çünkü zengin yani böyle şeylere tecrübelidir ama.
Evet.
Diğeri scammer'dı arkadaşlar. Üç kişi denedik, ikisi e, güzel tepki verdi.
Güzeldi.
Bir tanesi bana da falan verdi.
Yani yine böyle tepki videoları, yani sosyal deney gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ya da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmayın, bizi destekleyin bizi.
Destekleyin beni. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu sırada izlenmelerimiz hafiften düştü. Bu yüzden e, like, abone falan bunlar bizim için önemli, yorumlar falan.
Evet arkadaşlar.
Bunlar bize para kazandırmıyor. İşte bunlar bizi e, önerilen videolar falan için.
Biz para kazanmıyoruz zaten de. Neyse. Neyse arkadaşlar.
O zaman videoyu kapat.
Like atmayı unutmayın yine dediğimiz gibi. Görüşürüz. Yine sesli videolar gelecek. Bay bay.